Kağıt nasıl yapılıyor hiç düşündünüz mü?
Hayır.
Balık kraker ya yediğin yemekler?
Onlar evet.
Güzel, çünkü bu videoda bunların hepsini cevaplayacağız. Su şişeleri nasıl yapılır?
<laughs> Şişeye hiç benzemiyor.
Aa, tamam. Demirle sıkıştırıyorsun ve şişiyor, öyle mi?
Muhtemelen hepsi bu şekilde geliyor. Böylece farklı şişeler için farklı kalıplar çıkarıp şişeleri istedikleri şekle gelene kadar şişirebiliyorlar. Bu sayede tonlarca kalıp alıp fabrikada farklı şişeler yapıyorlar.
Vay canına, gerçekten mi? Kulağa mantıklı geliyor.
Tamamen çıkarım yapıyorum. Söylediklerim yanlış olabilir. Ama kimin umurunda? Kanal bizim, ne olacak?
Dondurmalı sandviç nasıl yapılır?
Dondurmalı sandviç sever misin?
Kim sevmez ki?
Dondurma daha iyi olsa. Eğer ortada daha kaliteli dondurma kullansalar daha iyi olurdu.
O zaman daha kaliteli dondurmalı sandviç al. elli sentlikleri almayı bırak.
Ben Walmartçıyım, tamam mı? <laughs> Orada kaliteli dondurmalı sandviç olmuyor ama. Ya fiyat performans ya da hiç.
Lütfen biri kaliteli bir dondurmalı sandviç yapabilir mi?
Hiç büyük dondurma şirketi biliyor musun?
Sence boş zamanımda dondurma şirketlerimi araştırıyorum.
Kanka sen dondurmanın tarihini biliyor musun?
Hayır.
Mini Lego figürleri nasıl yapılır? Ah işte bu yüzden Lego'nun kafasını küçükken burnuma kaçırdım. Şey, yalnız mıyım? O kafalardan biri burnuma kaçmıştı. Doktora gitmek zorunda kalmıştık. Umarım Tucker benim gibi değildir. Ben çok problematik bir çocuktum küçükken.
Aptal. Hazır makarna nasıl yapılır? Bu makarna fabrikası günün yirmi dört saati çalışır. Aa, baharatlı mı o?
Oo, baharatlı makarnaya bayılırım.
Hey, oradan öylece birini alıp yediğini hayal etsene.
Pres'ten yeni çıkmış. Hiç pişmemiş makarna yedin mi?
Hayır.
O şeyi üstüne serpip hiç öyle ağzına atmadın mı?
Hayır.
Pekala. <laughs> Küçükken biz çok fakirdik, tamam mı?
Hayır. Öyle yendiğini bile bilmiyordum.
Baharatı üstüne döküp öyle yiyorsun.
Tadı kesin kiremit gibidir.
Yani biraz kıtır kıtır ama fena olmuyor.
Yat nasıl yapılır? Jeffrey Bezos ve Elon Musk, bizi izliyorsanız bu sizin için. Bu videolarımızı izleyen o milyarder seyirciler için. Geri kalanlar eğer milyarder değilseniz kafaya takmayın.
Gemiye verecek yirmi milyon dolarım olsaydı yine de almazdım.
Bu yüzlük gibi.
Hayır, yatlar çok pahalı olmuyor.
Jeffrey Bezos beş yüz milyon harcadı.
Evet, evet Jeffrey. Evet ama Jeffrey Bezos dünyanın sahibi. Birkaç tane petrol şirketi var adamın bildiğim kadarıyla.
Ha, birkaç tane mi? Evet, haklısın. Gemi on beş milyonluk gibi. Sırada içerik üretici ödülleri nasıl yapılıyor?
Sen iyi bilirsin. Sende otuz tane falan var.
Aslında otuz beş oldu bile.
Yani YouTube bunu yapsınlar diye para mı veriyor?
YouTube günde milyarlarca dolar kazanıyor moruk. Sence umurlarında mı?
Evet, bu doğru.
Bence birkaç bin doları umursayacaklar mı? Uzay gemisi nasıl oynatılır?
Bu aslında birkaç saati kapsayan bir video.
<laughs> Birkaç gün diyeceksin zannettim. Tam da hava hiç aydınlanmadı ki moruk diyecektim.
Oo, bak sen şu işe. Hava aydınlandığına göre artık gün boyu bir video oldu değil mi?
Evet.
Demediğim halde haklı çıktım.
Fabrika ve füze fırlatma rampalarının apayrı şeyler olmasından olmasın?
Aptallara bak. Niye taşımalarına gerek kalmayacak şekilde hemen orada yapmamışlar ki?
Değil mi? Hey, yeni bir iPhone mu istiyorsun? Evinde yap gitsin.
Baksana şey gibi değil mi?
<laughs> O şey Ay'a gitti.
Bu şey Ay'a gidecek. Aferin ona.
Aa, tamam. Hız sınırı tabelalarını böyle yapıyorlar. Bir saniye.
Güzel.
Hiç altmış dokuzlu hız sınırı tabelası gördün mü?
Hayır, bu adam tabela yapıp satıyor. Daha önce TikTok'ta görmüştüm.
Aa, bu kötü oldu. Devletin bütün Amerika için nasıl milyonlarca tabela yaptığını öğrenmek istiyordum.
Jimmy, ben B T'de çalışırken bu tabelaları yapan bilgisayar üzerinde çalışmıştım.
Ve tam videodaki gibi bir şeydi. Bu adam ya bir tane ya da satın almış ama çok havalı bir şey. Bilgisayara istediğini söylettirebiliyorsun. Bunlar gerçekçi tabelalar.
Yani tabela çalmama gerek yok.
Jimmy öyle deme. Bu ağır bir suç. Zor yoldan öğrendim.
Balık kraker nasıl yapılır?
O ne öyle be? Aa, peynirmiş, yok artık. Hepsi peynir.
Ne? Hey, ciddi misin?
Evet, krakerlerin peynirli ekmek olduğunu unuttum.
İnanmıyorum.
İnanmıyorum.
Bekle, bunlar balığa benzemiyor. Daha çok sarı yayın balığı gibi.
Onlar kraker ama hepsi düz gibi.
Sarı ama genişlemiş hali bu kadar mıymış? Sadece peynirleri kesip yakıyorlar mı?
Daha fazla istiyorum. Kaçıncı katmana inmem gerekiyor?
Kaçıncı katmana inmem gerekiyor? Balık kraker fabrikası açsana. Yapması o kadar zor değilmiş. İsmi Jimmy Cracker olsun. Balık krakerle aynı ama biraz daha çıtır olabilir.
Evet, hadi yapalım.
Kalem nasıl yapılır?
İnanılmaz. Herhalde ben ortaokuldayken yeterince yapılmamıştı. Çocukken yandaki kızdan fazladan kalem istemiştim. Kız da hayır, sana önceden bir kere kalem vermiştim ama geri getirmedin demişti. Yani kalem lazımdı.
Bence seni çok sevmiyorlarmış. Lafı esirgemeden direkt söyleyeyim.
Jennifer, o kendini biliyor. O sınavdan da kalmıştım. Kalem yüzünden değil, zeki bir çocuk olmadığım için kalmıştım.
El yapımı halı nasıl yapılır?
Oo, TikTok'ta bunlara bayılıyorum.
mister Beast burger halısı yapacağım.
Vay canına, mister Beast Burger mi?
Vay be! Neden bu halı şu an ayağımızın altında değil?
Şimdi kötü görünüyor ama...
Gerçekten kötü.
Hiç de bile.
Sen insanlar iyi hissetsin diye yalan söyleyenlerdensin.
Hayır, ben insanların içindeki cevheri görenlerdenim kanka. Baksana ne kadar da pofuduk. Minik kuşa benziyor.
Sence bu güzel mi?
Halı olarak güzel durmuyor ama yüzümü ovmak için yeterince güzel bence.
Bakın işte onun, onun aksine ben yalan söylemem. Şu an kötü. İzlemeye devam edelim.
Çok iyi oldu ama daha işimiz çok.
Aa, bak şimdi daha iyi. Vay canına, çok güzelmiş. Bu arada bunu izliyorsanız ve açsanız Beast Burger'imizi sipariş edin. Uygulamayı indirin ya da Uber Eats ya da Grubhub'a bakın. Bütün uygulamalarda varız. Bir tane sipariş edin. Ahşap roller coaster nasıl yapılır? Burada bu adamlardan biri yanlış bir şey yapsa ölürsünüz.
Gözüme ilk çarpan şey hiç otomatik alet olmaması ve zar zor birbirine tutturulmuş çekiçlerin fazlalığı.
<laughs>
Bundan emin olamadım. Bunu hayatına emanet edebilir misin sen?
Aa, yani yüz binlerce kişi çoktan etmiştir zaten.
Ahşap roller coasterları sevmem. Yani ne amacı var ki? Her tarafına darbe alıyorsun ve çok kısalar. O kadar yükseğe çıkmıyorlar bile.
Üstelik bu şey o kadar kolay alev alabilir ki.
Anında kül olabilir. Şey gibi, hey sarsıntı geçirip boynumuzu sakatladık. Yaşasın ahşap roller coasterlar.
Bu her roller coaster için geçerli mi? Hayır.
Hayır.
Mola, çoktan abone olmadıysanız şimdi abone ola basabilirsiniz. yedi gün içinde abone olan rastgele birine bin dolar vereceğiz. Yani abone ol butonuna hala basmadıysan seni seveceğim. Mola bitti. Bip. Oreo nasıl yapılır? Tamam, bu iyi olmalı. <laughs> Ama bu şey kahverengi.
Kakayla başlıyoruz.
Oreo'lar siyah.
Yani fırınlandıktan sonra muhtemelen...
Ne yani? Tuvaletini fırınlayınca siyah mı dönüşüyor?
Muhtemelen.
Benim önerim şu. Bu makineyi alıp parçalasınlar çünkü bizim istediğimiz ortadaki beyaz kısım. Herkes bana hak verecektir.
Niye şöyle yapmıyorlar mesela? Beyaz kısım dışarıda olacak ve küçücük ince bir bisküvi katmanı olacak.
Ortada mı?
Evet, efsane olurdu bence dostum.
Hey, çok güzel olurdu.
Düşünsene, yeni bir Oreo çıkarıyorlar ve ismi sadece beyaz şey.
Beyaz şey kreması alabilir miyim?
<laughs> Evet öyle, paketi de yok. Hepsini buzdolabı poşetine doldurmuşlar sadece.
<laughs> Dikip yiyorsun böyle.
Ama ismi, ama ismi beyaz şey olmalı.
Beyaz şey.
Evet baksana, bunlar olmamış. Şuna bak. Çikolata ve beyazın oranı hiç olmamış gibi.
Buradaki iyi ama bak bu kalınmış.
Evet o iyiymiş ama geri kalanlar öyle. Oreo'mda beyaz şeyin az olmasından nefret ediyorum.
Konu vanilyalı Oreo'lara gelince dediğimiz hiçbir şeyin önemi kalmıyor çünkü vanilyalı Oreo'lar muhteşemdir.
Vanilyalı Oreo'yu bile üstlü yiyeceğime üstsüz yemeği yeğlerim.
Her şeyde hemfikir olamayız.
Ama çikolatalıdan daha iyi.
Evet, harika.
Tamam.
Bunu tartıştığımız iyi oldu. Bir sonuca bağladık.
Ben daha sabah bu elimle popomu silmiştim.
Ben de bu elimle popomu silmiştim.
Harika. <laughs>
<laughs> Newman's! Newman's Oz mu?
Ne?
Bunlar Oreo değilmiş.
Hey!
Newman's da kim böyle?
Ne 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 dur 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 dur.
Hiç tanımıyorum ben bu adamı.
Oreo Genel Merkezi. Newman's'ı dava etmeniz gerekiyor. Paketin üstüne ismini yazmış resmen. Dava edin. Bu Ninja'nın kimi?
Lütfen ninja çıkmasın.
Yoksa o mu? Bildin mi yoksa? Aa bilmişim. Niye herkes yayıncı odası deyince Ninja'nınkini düşünüyor?
Diğerlerinin de yayıncı odası var.
Ninja Dojo'ya hoş geldiniz.
Ninja Dojo'ya. Karl'ın niye güzel bir yayıncı odası yok?
Evet, şirketler Carl'a güzel bir yayıncı odası hibe etsin.
Basketboldan hokey arenasına. Basketbol sahasını topluyorlar. Lego bloğu gibiler. Bayıldım. Buzu öylece yere mi koyuyorlar?
Evet, Lego buz blokları gibiler. Bunu bilmiyordum ama harikaymış. Sonra Zemboni'yi çıkarıyorlar. Zemboni buzu parlatıp birleştirmeye yarıyor. Söylemek güzel. Zemboni.
Zamboni.
Zemboni.
Zambonici. Bir ağaç kökünden nasıl sökülür? Aa olamaz.
Vay be.
Yok artık. Ağaç yiyen makine mi yapmışlar?
Hayır, topraktan ağacı kökleriyle beraber oyup çıkaracak ve taşıyacaklar. Çok güzel bir şeymiş bu.
Vay canına. Ağaçları taşıyabildiğimiz bir dönemde yaşıyoruz. Kağıt nasıl yapılır?
Dur, bu odun.
Eğer bu videoyu izleyen bir ağaçsanız hemen gözlerinizi kapatın. Kapatın gözleri, ben tosbağa diyene kadar kapatın.
Kapatın.
Bütün ağaçlar gitti.
Odunu yuvarlıyorsun ve bu yuvarlama kuvveti sayesinde odun çarşafa dönüşüyor. Sonra çok uzun bir süre döndürüyorsun ve bu tüplere dönüşüyor. Daha sonrasında bu tüpler birbirlerine sürtmeyi çok sevdikleri için sürtüyorlar ve şu an ne oluyor orada?
Hiçbir fikrim. Tamam. Bam! Al sana kağıt.
Devasa oldu.
Ve işte oldu.
Dev kağıdı. Devler bu kağıdı C V S fişleri çıkarmak için kullanıyor bence.
Bununla, devler bununla popolarını siliyor.
Fiş kağıdına benziyor. Tuvalet kağıdına değil.
Devasa bir tuvalet kağıdı değil mi bu?
Peki.
Şahmat.
Pekala, haklısın.
En iyi koşu ayakkabılarını Adidas yapar.
Bunu mu yapıyorlar? Bunlarla koşması çok güzel.
Hey, sence de antik çağlarda o sikke koydukları torbaların yanına biraz köpük sıkıp ayakkabı yapmışlar gibi durmuyor mu?
Ben bunu hak edecek ne yaptım? Senin ayakkabın bile yok. Baksana.
Evet, çorap çetesi.
Çek şu beton kıskaçlarını suratımdan.
<laughs> O ne demek ki öyle?
Ayak parmakların el gibi betonu kıskaçlıyordu o yüzden.
El yapımı da oluyorlarmış.
<laughs> Robotlar yapıyor sanmıştım. Her şey robotlar yapmıyor mu?
Ben evet, gördüğüm her şeyin robot yapımı olduğundan çok eminim.
Ben de öyle sanmıştım ama artık hiç emin değilim.
Evet, tamam, bu ilginçmiş. Nike insanlar tarafından yapılıyor.
Bunlar Adidas seni şapşal.
Ne farkı var? Bundan beş yıl sonra sponsorluk anlaşması yaparken bize aramızda fark yok demiştiniz diyecekler.
Sen de dersin ki açıkçası ikisi de sadece <laughs> ayakkabı.
<laughs> Nasıl yapılmış en küçük araba?
Bu gerçekten bir nasıl yapılmış videosu. Gecenin ikisinde dolaptan peynir yerken bu programı izlerdim.
Dolaptan peynir yerken mi? Balık kraker gibi pişirseydin.
Bir dilim peyniri alıp ikiye katlıyorsun ve sonra yiyorsun.
İkiye katlayınca tadı çok daha güzel oluyor.
Doğru. Doğru.
Mavi araba.
Yakıt verimi kesin yüksektir. McDonald's patatesi nasıl yapılır? Beast Burger için not almalıyım.
Parlak patatesleri alıyorsun ve topun içinden tel bir kafese fırlatıyorsun.
Tamam.
Saniyede bir milyon kilometrede parçalanıyorlar.
Ha, tamam. Yazıyorum. Toptan ateşle.
Sonra yağın içine atıyorsun ve üstüne tuz serpiyorsun.
Parçalanıyorlar.
Harika!
Yağ atıyoruz.
Şimdi de banyo yaptırıyorlar. Havuzda takılıyorlar.
Evet. Banyo yaptırıyoruz.
Sonra da taşıma bandından gönderip paketlettiriyorsun ve sonra da yine yağ atılıyor. Kızartılıyor.
Tamamdır. Sırlarınız artık Beast Burger'de. Beast Burger ekibini aramalıyım. İzlediğiniz için sağ olun. Para kazanmak için abone olun.
Umarım davalık olmayız. Güle güle.